Haberim Var kanalından herkese merhaba. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. Erdoğan'dan önemli açıklama. Putin ve Zelenski teklifimizi kabul etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Putin ve Zelenski'yi de Türkiye'de bir araya getirmek istediklerini belirterek Antalya'da Türkiye gözlemciliğinde gerçekleşecek Rusya-Ukrayna görüşmesini kendilerinin teklifi ve ısrarı üzerine ayarladıklarını kaydetti. Erdoğan'ın yapılmasını arzu ettiği üçlü liderler zirvesi için Putin'i tekrar Türkiye'ye davet ettiklerini söyleyen Erdoğan, biz Sayın Putin ve Sayın Zelenski'yi de Ankara ya da İstanbul'da bir araya getirmek istiyoruz. Biz taraf değiliz, barıştan yanayız dediği öğrenildi. Ukrayna'nın önce zirveye katılmayı kabul ettiğini ancak sonradan vazgeçtiğini aktaran Erdoğan, daha sonra araya biz girdik ve her iki tarafta Antalya'da masaya oturmayı kabul etti. Masadan ne karar çıkar bilmiyoruz ama gelinen nokta oldukça önemli dedi. Putin'le yaklaşık bir saat süren telefon görüşmesini kurmaylarına anlatan Erdoğan'ın, Sayın Putin'le uzun, güzel bir konuşma yaptık. Tezlerimizi ve düşüncelerimizi anlattım. Haklı ve haksız olduğu noktaları söyledim. İşgali doğru bulmadığımızı ama yaptırımlara da karşı olduğumuzu ifade ettim. Barıştan yana olduğumuzu ve ateşkesin sağlanması gerektiğini söylediğim ifadelerini kullandı.